50 yıllık tapu sorunu çözülen Ok Meydanı'nda kentsel dönüşüm çalışmaları ile ilgili toplantılar başladı. Okçular Tekkesi'nde yapılan toplantılarda Beyoğlu Belediye Başkanı bir Ahmet Misbah Demircan vatandaşlarla bir, bir araya geldi. Yaşadı. Beyoğlu Belediyesi'nin 80 bin kişinin yaşadığı Ok Meydanı'nda tapu ve kentsel dönüşümle ilgili yaptığı bilgilendirme toplantılarına vatandaşın yoğun katılımı dikkat çekti. Toplantılarda Ok Meydanı'nda yapılacak kentsel dönüşme büyük destek vardı. Geleceğin Ok Meydanı hayalini bölge sakinleriyle paylaşan Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan tüm hak sahiplerine ulaşmaya çalıştıklarını belirtti. Şimdi bana diyorlar ki niye bizi çağırdın tek tek? Ya adam hak sahibi. Devlet her bireyin hakkını korur. Toplantıya katılan her bir hak sahibine ayrı ayrı kitapçıklar dağıttıklarını da hatırlatan Demircan, Ok Meydanı'nda tapu sorununu tamamen bitireceklerini belirtti. Bugün 3561 adada hissesi toplananlara kitapçıklarını verdik. Niye verdik? Ya adam merak eder, bizim kim kimle beraberiz değil mi? Merak ederiz değil mi? Ben olsam merak ederim. Bizi kim topluyor bir araya? Nasıl, kim kim beraberiz? İşte bu ekip bir arada. Kaderleri beraber. Bugüne kadar 300'ü aşkın kişiye tapu verdiklerini belirten Demircan, vatandaşların kulaktan dolma bilgilere itibar etmemelerini de sözlerine ekledi. Diyeceksiniz ki ben satın alma işlemlerimi başlatmak istiyorum. Biz de encümen kararı alıyoruz. Sizi milli emlaka gönderiyoruz. Parasını yatırıyorsunuz. Parayı yatırdığına dair kağıdı alıp tapu işlemlerinizi bitirip tapunuzu cebinize koyuyorsunuz. 3-4 aydır bu süreç başladı. Yaklaşık 350 kişi işlemlerini bitirdiği parasını ödedi. Son derece ciddi iş bitti. Lütfen evrak vermeyen varsa, başvurmayan varsa, onun bunun söylemine kulak asmayın. Bu iş yürüyor son derece ciddi. Başkan Demircan vatandaşların sorularını tek tek yanıtladı. Yani sizin söylediklerinizden ben şunu anlıyorum ki, ama daire benim üzerime değil veya kardeşimin üzerine değil, babamın üzerine. O tamam. zaman siz, benim babam o zaman dört tane daire vereceksiniz biz tapuyu aldık mı? Evet. Dönüşümde. Evet. Ya böyle bir şey olursa zaten sorun olmaz kimseye. <laughs> Öyle de <laughs> yoksa ben bu kadar rahat karşınıza çıkabilir miyim? E i̇nşallah o zaman. Hayırlı olur. <laughs> Tabi böyle arkadaşlar Arkadaşlar da bir anormallik yok. Bakın bu mal bizim. Hepimizin. Ok Meydanı bizim. Bir başkasının değil. Şöyle bir sorun var size. Ben dördüncü katta oturuyorum. 125 metrekare bir dairem var. Daha doğrusu annemin üstüne. Bu yeni... E, isimlaktan sonra yeni binalar yapıldığı zaman ben yine dördüncü kattan mı daire alacağım yoksa rastgele bir... Mümkünse şimdi yeni ok meydanında bodrum kavramı yok. Çünkü her yer yerin altında üstünde olduğu için e, bizim öngörümüz şudur. Herkes mümkünse olduğu yerden olacak. Ama şunu söyleyeyim bu projeden sonra bunun ne dördüncü katı ne beşinci katı fark etmeyecek. Ne birinci katı. Yani çok fark etmez. Yani bir bakarsın birinci kat kıymetli olabilir. Toplantıya katılan vatandaşlara kentsel dönüşüm isteyip istemediklerine dair anketleri doldurmaları istendi. Anket formunu dolduran vatandaşların büyük ölçüde kentsel dönüşümü destekledikleri gözlendi. Kentsel dönüşümden sonra nasıl bir ok meydanında yaşayacaklarını merak eden vatandaşlar, Okçular Tekkesi girişine konulan Ok Meydanı maketine yoğun ilgi gösterdi. Planlanan Ok Meydanını çok beğendiklerini ifade eden sem sakinleri bir an önce çalışmaların başlatılmasını istedi. Biz burada tarihe imza 10 yıl hazırlık yaptık, hayal değil. Eğer bunları hazırlamasaydık, bunları konuşamazdık. Bunlar hazır önümüze bakacağız. Allah yardımcımız olsun.